Hemen 3. soruya geçtik arkadaşlar. 3. soruda Arif var. Arif'i görüyorsunuz. Hemen resimde çizmişler size. Şöyle sevimli bir Arif'imiz var. Diyor ki arkadaşlar 5 tane özdeş kare çizmişler. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi pulu atıyorlar. 15 santimlik pulu. 15'lik pulu atıyorlar. Ve pul ile üzerinde durduğu sayının aralarında asal olmasını istiyorlar. O halde aralarında asal olunca üstündeki sayının farklı asal çarpanlarının toplamı kadar puan alıyormuş. Şimdi bize diyor ki en fazla puanı kaç alabilir diye soruyor arkadaşlar. Bize bu soruda şimdi düşün, düşün, düşündüm ve dedim ki bunlar aralarında asal olarak nereye gidebilirler? İlk başta 40'a gidebilir mi? Hayır. İkisi de 5'e bölünür. 12'ye gidebilir mi? Hayır. 78'e gidebilir mi? Hayır. Çünkü neden? Hepsi burada 3'e bölünüyor arkadaşlar. O halde şu da 5'e bölünüyor. Olmadı. Buraya gittiğimi düşündüm. 77'nin hemen asal çarpanları aklıma geldi. Dedim ki 7'ye bölünür bunlar. Bir de 11'e de bölünür. 7 ve 11 asal çarpanları. 34'ün asal çarpanları sonra aklıma geldi. 34'ün asal çarpanları deyince 2 ve 17 geldi. Bu da 2 ve 17'ye bölünüyor. O halde ben de bunların toplamları 18 yaptı. Bunların toplamları 19 yaptı. Hangisini tercih etmeliyim? Tabii ki 19'u, çünkü en fazla dediği için 19'u tercih edip cevabı da Denizli yapmış oldu. Dördüncü soruya geldik. Zafer varmış arkadaşlar. Zafer hemen alanı 130 metrekare olan bahçesine diktiği ürünleri ilaçlayacaklarmış. Aldığı bir ilaç kutusu da 50 litreymiş. Ondan sonra diyormuş ki arkadaşlar ilaç kutusunun üzerinde ilaç miktarının pozitif doğal sayı çarpanlarından kendisinden farklı en büyük ve en küçük çarpanı kadar bir alan ilaçlanabilmektedir diye yazmış. O halde diyor ki bu iş için aldığı ilaç kutuları toplamı kaç litredir diye bizlere soruyor. O halde 130 metrekare bir alanımız var bizim arkadaşlar. Bu kutuda yazan ilaç miktarının litre cinsinden doğal sayı çarpanlarında, yani bana şunların doğal sayı çarpanlarını çıkartıyor. Ben de hemen çıkartıyorum. 25'e 2, 10'a 5. Kendisinden farklı en büyük hangisi? 25 arkadaşlar. Ve en küçük çarpanı olan 1'i alıyorum. 50'yi mesela yazdım. 25 ve 1'i aldım arkadaşlar.
toplamı kadar 25 ile 1'in toplamı kadar 26 metrekare cinsinden arazi sulanabilmekteymiş. O halde 130'da 26'ya bölünüyor mu? Bölünüyor. Tam 5 katı. Aldığı kutuların toplamını soruyorsa o zaman biz bir kutuyla 50 litrelik bir yer yapıyorsak toplam bundan 5 kutu alacağız arkadaşlar. 5 kutuyla da çarptığımızda 250 litrelik benim ilacımı almam lazım. Biliyorum ben biraz şurada çok soru oyalamışlar. İlk baş 25 demişler. Sonra 1 ile topladık 26. 130 metrekare için 26'dan 5 kutu almam lazım. 5 kutuda 50 litreden 250 litre yapıyor. Yani Denizli diyen arkadaşlar da burada doğru yapmış oldular. Hemen 5. soruya geçtik. 5. soruda da bir gördüğünüz gibi bir dikdörtgen var. Dikdörtgende dikkat edeceğimiz hususlar, şuralar x arkadaşlar. X diye vermişler buraları. O halde benim uzun kenarım 4 tane kısa kenar yapıyor. Yani şuralara ben 4x diyeceğim. Buralarda benim için x olacak. Buralar benim için x. O halde benim çevrem kaçtır diye ben sorduğumda çevremde arkadaşlar hemen hesaplayalım. Şurası 8x yaptı. Burası da 8x yaptı. Burası da 4x 4x oldu. Yani 8x, 8x, 4x, 4x'i toplayınca toplam 16, 8 daha 24x benim birimim var değil mi burada? Hiç detaylara girmeye gerek yok. Bana nereyi soruyor? Halının uzun kenarını soruyor. O halde bir orantı kurursam ben bunu hemencecik çözerim. 24x'te benim çevrem 27 üzeri 5'miş arkadaşlar. Ben 8x'te kaçtır diye soruyorum. Tamam, çok güzel. Çünkü neden? 24x'te buysa 8x'te ne olur? 3'te 1 olur. O halde size şunu 3'e bölmenizi istiyor. Yani 27 üzeri 5'i 3'e bölersem direkt sonucu bulurum. Bu 3 üzeri kaçtır? 3 üzeri 15'e eşittir. Bu da 3 üzeri 1'e eşitti. O halde 3 üzeri 14 olacak. 3 üzeri 14 peki şıklardan hangisi? Bakın şimdi şurada göremiyoruz. Şunları silelim. 3 üzeri 14 benim için 9 üzeri 7'dir. Çünkü bu 3'ün karesi ve 7'yi yapınca 3 üzeri 14 olacağı için cevabım A'dır. O halde burada ilk baş çevreyi bulduk. Çevreyi bulduktan sonra dedik ki 24x 27 üzeri 5 ise 8x kaçtır dedik ve direkt cevabı bulduk arkadaşlar.